Merhaba edebiyat dostları, kitap severler. Yeniden karşınızdayız. Ee, artık bundan böyle on beş günde bir sizinle olacağız. Bunun da nedeni gördüğümüz e, yakın ilgi, yoğun ilgi. Ee, bir, ayda bir yaptığımız programın yetmediğini söyleyenlere dayanarak on beş günde bir yayın yapacağız. Sessizliğin Arka Bahçesi. Bedriye Korkan Korkmaz'ın. Oradan bir şiir okuyacağım size. Giderken, kayıp bir memleket gibi sessizce gittim. Boşluğumu hisseden hiç kimsem olmadı. Arayanım olur diye boşuna bekledim. Benimle söyleşirken ruhum benimdi. Yakılan kitaplardan birisi de bendim. İçimde ukde kalan tüm dileklerimi bir ağacın dallarına astım giderken. Kendimi doğurdum, gömdüm toprağa. Ben demirciyim, yıllarım örs başında geçti. Sözü kılıcının üzerine yürüdüm. Yaşamın çırağıyım, ustasıyım hüzünlerin. Giderken kendimi doğurdum, gömdüm toprağa. Evet, bu güzel şiirden sonra son kitabımla sizi tanıştırmak istiyorum. Ee, Varşova'da Bir Yabancı. Taze fırından çıkmış bir kitap bu. Bu kitabım e, aslında çok yıllar önce yazılmış bir kitap. Yavaş yavaş bugüne kadar sürekli böyle e, yazmaya devam ettim ve bu kitap oluştu. Aslında bunun da hikayesi ilginçtir. Bu kitabı hangi yayın evine götürdüysem dediler ki biz gezi kitabı basmıyoruz.
Başka yayın evlerine götürdüm. Biz e, yemek kitabı basmıyoruz dediler. Çünkü ben gittiğim ülkelerin yerel ve tanınan yemeklerinin tarifini de koymuştum bu kitaba. Bir hoşluk olsun diye. Ancak e, bir türlü derdimi anlatamadım. Bu yemek kitabı değil, gezi kitabı. Gezi kitabı da değil, aslında bir hikayeler, anı, öyküler kitabı. Sonuçta e, bir yayın evi kitabımı bastı ve elime geçti. Bu kitap e, size gezmenin püf noktalarını anlatacak ama bir rehber kitap değil. Yani sokak sokak e, hangi şehirde neleri görmeniz gerektiğini anlatan bir kitap değil. Onlar da var kuşkusuz. Ama her kentin kendine göre bir havası, ruhu var. O ruhu size vermek istedim. Tarihle olan ilgisi ki Avrupa'daki kentlerde bu çok belirgin ortaya çıkıyor. Bunları göstermek, anlatmak istedim. Hikayelerini anlatmak istedim. Yine e, uzun yıllardır e, gittiğim, gez, gezdiğim yerleri incelerken o, o e, internetten pek çok bilgi edindim. Tarihi bilgi edindim. Bunların içinde ilginç hikayeler de vardı. Onlar da bu kitapta. Umarım bu kitabı seveceksiniz. Ee, ilk fırsatta <laughs> okumanızı dilerim. Kafe Kültür'den çıkan VARŞOVA'DA BİR YABANCI, e, ilk baskısı yapılan bir kitap. Varşova benim için bir dönüm noktası oldu. Çünkü o dönemde ilk romanım Cehennemde Bir Ada için e, bilgi toplamak istiyordum ve e, roman Varşova'da başlıyordu. İkinci Dünya Savaşı'nın ilk bombaları Varşova'ya atılmıştı çünkü. Böylece İkinci Dünya Savaşı'nda geçen bir hikaye olan Cehennemde Bir Ada e, sonuçta e, gerekli bilgileri toplamam, Varşova'nın havasını koklamam açısından çok önemliydi. E, ve e, bir şekilde e, ne de yolunu buldum ki bunu bu kitapta okuyacaksınız. Varşova kitabında okuyacaksınız. Buldum ve e, Polonya'ya gittim. Varşova'da sadece iki gün kalabildim ama adım adım sokaklarını dolaşarak, çeşitli belgeler toplayarak, fotoğraflar çekerek e, zenginleştirmeye çalıştım bilgilerim. Özellikle savaşla ilgili bilgilerimi. Aslında e, Avrupa ülkelerinde tarihe çok önem verdiklerinden bu savaşla ilgili de pek çok belge mevcut. Bu konuda kitaplar aldım ve e, böylece Türkiye'ye döndüm. E, kitabımın hazırlıklarına başladım, yazma hazırlıklarına. E, ve benim için çok e, büyük bir deneyim oldu Varşova gezisi. Arkasından topladığım bilgilerle Cehennemde Bir Ada kitabını e, çıkardım. Bu benim ilk romanım. E, yirmi dört yıl, hatta yirmi beş olacak neredeyse, raflarda bulunan, e, okunan bir kitap. E, yeni baskısı da bu yüzden yapıldı. E, bu kitapta e, dört çocuğun gözüyle İkinci Dünya Savaşı'nın vahşetini, e, acılarını, yoksulluklarını anlatmaya çalıştım. Ailelerin birbirinden kopuşunu, dağılışını e, ve bu nedenle yaşanan e, acıları anlatmaya çalıştım. O çocukların dilinden, onların gözünden. Bu kitabım da bu bakımdan çok beğenilen bir kitap oldu. Bugünlere kadar geldi. Yine bu programda Esma Aras'ın kitaplarını tanıtmak istiyorum size. Ankaralı bir yazar Esma Aras. İlk kitabı Yaz Ankara'yla ortaya çıktı. Bu gazetelerde yazdığı Ankara ile ilgili e, yazarların e, röportajlarıyla dolu e, bir kitap. E, son çıkanlardan e, biri e, Kabil adlı kitabı. Bu kitap çok ses getirdi. Kabil sokaklarını anlatan, Kabil'deki e, yaşananlara değinen ve e, bunu e, oradaki kahramanın gözünle anlatan bir kitap. Bunun ötesinde Kumru'nun Saklısından diye bir deneme kitabı var. Öykü deneme, karışık. E, bu kitapta da çok güzel e, yazılar var. Size e, şöyle o kitabı da tanıtmak için arkasından biraz okumak istiyorum.
<clears throat> Güneşli bir sabah olsa gölgeler yeni yeni uzayacak. Serçe cıvıltıları, kumru gugukları, kırlangıç çığlıkları hayatın mutlu sürprizlerinin habercisi olacak belki. Koca caddede hareketli her şey silinmiş. Bir yalnızlık var. Fotoğraf karesi durgunluğunda hayalet şehir izlenimini uyandırıyor. Dünyanın dönme hızı yokuşun başında Sıhhiye dolmuşunu bekleyen Simre'nin aklından geçenlere yetişemiyor. Evet, bu genç yazar arkadaşımızın da kitaplarını kısaca tanıttım. Çünkü zamanımız çok kısıtlı biliyorsunuz. Bundan sonraki yayınlarımızda da yeni kitaplar, bana gelen kitaplardan, yeni basılan kitaplardan e, söz edeceğiz. Ayrıca edebiyat e, dünyasından e, pek çok yazarla, şairle de birlikte olacağız, sohbet edeceğiz. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Yeni yıla giriyoruz. Şimdiden yeni yılınız kutlu olsun.